Oo, S K S almış. Ben ama S K S'yi alıp bir deneyeceğim bu arada. Ah. Oho! Atalay Kaya doch sana etek giydiririm deyip I D'sini al. iki on altı K D.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Etek giydirecekmişsin bana.
Aynen.
Bana etek giydireceksin.
Maçtan, hadi bakalım maçtan sonra görüşelim.
Bu eteğin bir parçası. Eteğin üçüncü parçası. Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte çok sevdiğiniz seri izleyicilerimle birlikte V S atıyorum videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bir önceki videolarımızda bundan üç tane video çekmiştik bu V S serisinden. Çok güzel like'larınızı atmışsınız. En sonki like'ımız seksen bin diye yanlış görmediysem. Bu videoya da çok sağlam bir yüz bin like bekliyorum arkadaşlar. iki saniyenizi ayırıp like butonuna basmayı unutmayın. Destekleriniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir de ayrıyetten son yirmi sekiz gün kanalın ortalamasına baktık arkadaşlar. Abone olmayan kullanıcılar sayısı yüzde elli üç, abone olan kullanıcılar sayısı yüzde kırk altı. Lütfen kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olup bize destek verebilirsiniz arkadaşlar. Hızlı hızlı bir buçuk milyon abone olma adımına doğru ilerliyoruz. Şimdi V S serimizi hemen anlatalım. Şu anda Nimo T V'de yayındayız arkadaşlar. Nimo T V'deki yayındaki insanlara hemen anlatalım nasıl odaya katılabileceklerini. Arkadaşlar odamızı kuruyoruz, şifreyi kapatıyoruz ve şifremiz on ila doksan dokuz arasında rastgele bir sayı olacak arkadaşlar. Sayıyı bilen ilk kişi V S atıyor arkadaşlar. Bakalım ilk V S'mizin kurbanı kim olacak? Benimle birlikte attığı V S'de kazanırsa altı yüz altmış U C'ye gönderiyorum arkadaşlar. V S'miz de onda bitiyor. Hızlı bir şekilde odaya geçelim. Oda numarası kırk dört on yedi yedi yüz doksan, şifre on ila doksan dokuz arasında rastgele bir sayı. Bakalım kim gelecek, görelim. King Gamer King geldi. Hemen şöyle bir screenshot'ını alalım. I D'yi de almış olalım. Aa, karşıya bir rakip gelmiş. Bir dakika.
Team match, let's go.
Yine aynı yaptığımız şeyi yapacağız bu arada.
Oğuz abi.
Gamer King kim?
Evet benim.
Sen misin?
Aynen.
Tamamdır. Şimdi bu arkadaş bizim aramıza sıvıştı. Şimdi yirmide biter yapıp ikiniz ekip olup ikiniz Royal Pass kazanmak ister misiniz?
Aynen.
Yani ikiniz yirmi olacağını düşünüyor musunuz? Yoksa sen onda biterli V S yapıp tek başına mı oynamak istiyorsun?
Daha yeni açtığım için hesabı ikimiz yirmi yapsak daha iyi olur.
Tamam. Tamam, ikiniz olacaksınız. yirmi olursa kazanıyorsunuz. İki, ikiniz de Royal Pass kazanıyorsunuz. Okey. Anlaştınız mı?
Anlaştık abi.
Tamamdır. Herkes alanına geçsin. Ateş edince başlıyoruz. Okey mi? yirmide biterli V S'miz başlıyor. Eğer ikisi yirmiye benden önce ulaşırsa çok tatlı bir şekilde iki tane Royal Pass vereceğiz. Tamam, başlattık V S'yi. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Buradan çıkacak, pikleyecek. Ops. Bende kayma kapanmış bu arada. Kayma yo, kayı açık lan kayma. Niye kaymadı o zaman orada?
Ay. Tableti çeviremedim ki. Telefonda jiroskopu çevirmek o kadar basit ki tablette birazcık zorlanıyorum jiroskopu çevirmekte. Arkamdaki de sıktı. Güzel. Beril'e geçtik.
Target down!
Diğer arkadaşı bir tık görmekte zorluk çekiyorum. Kaskını da aldık. Burada.
Expired! Clear! Cover me!
Tamam. Ne oldu?
Oğuz abi, ben bu hesabıma istemesem de Royal Pass'ı. Benim gerçek hesabıma istesem olur mu?
Olur. Hiç sıkıntı değil.
Tamam.
Tamam hadi. Oo, S K S almış. Ben bu S K S'yi deneyeceğim bu arada ya.
Dead!
Tamam. Benim de burası klasik ya. Hep aynı yere çıkıyorum ve oradan insanlara piklemeye çalışıyorum. Oğlum S K S manyak ha. Alemdar çok güzel oynuyor bu arada. Alemdar neredesin? <laughs> Ya bir dur kanka sen ya. Önümdekini ateş ediyorum. Bir salın beni ya. beşe sekiz oldu.
No mercy!
Tamam.
Reloading! Nice shot!
Kaskı yoktu.
Cover me!
S K S ile çok güzel vuruyor bu arada. Ben ama S K S'yi alıp bir deneyeceğim bu arada. Bakalım ben oynayabiliyor muyum S K S ile?
Enemy down! Cover me!
Tamam. Ah! Alemdar oynuyor güzel. Telefondan oynuyor büyük ihtimalle. İki parmak da olabilir. Gyrosu var mı bilmiyorum. Çok güzel oynuyor çocuk ya. Helal olsun, yemin ediyorum.
Half of the match and the red team.
sekiz on. Ah! Tabletimi çeviremiyorum ki. Maksimum o kadar çevirebiliyorum.
Target down! Expired!
Tamam. Baksana. Çok iyi vuruyor ya. İnanılmaz. Oo! <laughs> Çok iyi oynuyor çocuk. Helal olsun ya. Ah, sağdakini görmedim. on oldu demiş. Onunla alakası yok kanka. yirmi de bitiyor. İkisi bir olmak istediler. Yerdeki loot'u alırken ölmek istemezdim ama.
Reloading!
Yerdeki loot'u aldım. Yanlışlıkla aim aşağıya kaydı ya.
Dead!
on bire on altı. Gerçekten diğer çocuğa Royal Pass'i kazandıran şey bu arada. Alemdar.
Cover me!
Killing spree for the red team!
Ayak sesi gelmiyor ki ya. H S'ler, body'ler seksen üç vuruyor ya. Çok fazla vuramıyorum. Kazandılar bu arada. İki tane Royal Pass kazandılar.
Kill! Enemy down!
on üçe on sekiz.
Reloading!
Belki çevirebilirsem çevirebilirim diye düşünüyorum. A V M'yi alabilir miyim? Alamam tabii ki de. Yasak. Yasak değil de. Oğlum daha kaç tane hit atacağım? yüz on bir vurmadım. İstedikleri silahlarla oynayabilirler bu arada.
The red team in the lead.
yirmi oldu. Çok güzel oldu. Elinize sağlık. Elinize sağlık. Alo.
Deva- devam ediyoruz mu?
El... E elinize sağlık, bitti.
Bitti mi?
Kanka sana Royal Pass'i kazandıran Alemdar kanka bu arada.
Ben
Helal olsun.
Teşekkürler. Alemdar arkadaş göndereceğim zaten.
<laughs> Bir rank, rank mı kastıracaksın Alemdar'a?
Olabilir.
Olabilir. Alemdar bu konuya ne düşünüyorsun peki bakalım?
yaparız ya, ekleriz.
<laughs> Yaparız ya, ekleriz. O kadar cool'luğundan ödün vermiyor. Helal olsun. İkinize de şimdi arkadaş olarak ekleyeceğim ben maçı bitirdikten sonra. Oyundan çıkmayın. Bir buçuk dakika normal V S atalım. Ki maçın sonunda seni arkadaş olarak ekleyebilirim. Nick'in şekilli olduğu için seni arkadaş olarak ekleyemiyorum. Tamam.
Bu da bir şey diyeceğim.
Tamam.
Söyle. Heh, söyle.
Bu da bir şey.
Evet.
Ben ama ben kendi T R Çorum'da Ali hesabına yüklemek istiyorum. Olur mu?
Oğlum zaten zaten ben de evet dedim ya sana. Niye iki, bir soruyu iki defa soruyorsun?
Oğuz abi bir de Enes Can Dost'a bir selam söyler misin?
İnandın mı?
The blue team doesn't have.
Ee, kime selam söylüyorum?
Enes Can Dost'a. Ben bu videoyu izleteceğim ona.
Enes Can, Enes Can Dost'a selamlar.
Tamam. Ben ona, o Enes'e göstereceğim.
Ama belki biz bu videonun burasını keseceğiz.
De, bir de şey desene.
Ne düşünüyorsun? Biz de bu arada siteye bakiye yüklemesi yapalım. Perdigital linki de açıklama kısmında yer alıyor arkadaşlar. Bonuslu U C almak istiyorsanız.
Oğuz abi.
Efendim kardeşim, he, sen söyle. Sen konuş ya.
Barış Bey'i de çağırır mısın? Bir onunla da konuşalım.
Barışçı'yı çağırır mıyım? Onunla da konuşalım. E, salonunda mutfağa katalım mı kardeşim? Daha başka ne, daha başka ne isteğin var?
Yok ya.
Yapalım. Bak bir kardeşimiz için Bursa'ya gittik. Sen nerede oraya da gelelim. bin lira da gönderelim.
Ben Ankara...
Tamam, I B A N gönder, bin lira da gönderelim. Var mı daha? Ev yoksa tutalım üç artı bir.
Yok o kadar değil.
Ha, değil mi? Tamam o zaman ya.
<laughs>
<laughs> Hemen yüklüyorum.
Bana bin yüz elli oldu. iki yüz elli bir dakika.
Eyvallah. Tamamdır. King Gamer King söyle.
beş yüz seksen.
Tamam. Niki T R Çorumlu Ali mi?
Aynen.
Tamam. altı yüz altmış U C'ye gönderdim. Okey. İkinci oda kurmayla devam ediyor. Bakalım kim gelecek. Hemen gelen kişiyi hızlıca screenshot alıp başlat yapacağız. Oksijen. Okey. Oksijen karşımızda, maçımızı başlatıyoruz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Oksijen. Elmas kademesindeki bir arkadaşımız. Bakalım neler olacak. Çok tatlı bir bomba atacağıma eminim. Düşünüyorum. Birazcık havada kaldı ama olsun. Benim niye kostümüm hala böyle? Allah Allah. Baka mı girdi acaba?
First point for the red team!
Oho! Çok güzel vurdu. Devam ki. Bayağı vurdum. Bayağı vurdum.
No mercy!
Aslında piklemeseydi daha iyi olacaktı onun için. Niye pikledi bilmiyorum. Aa, ateş etmeyi bıraktım. Aa, pompalı. Şu videoyu izleyen herkes pompalı almaya başladı ya.
Kill! Cover me!
Videoyu izleyen herkes pompalı almaya başladı ya. Şunu.
Enemy down!
E, tamam oynayalım.
Clear!
E, sen başlattın kanka pompalıyı. Bende pompalı yok ki. Sen istedin pompalı oynamak.
No mercy!
Abi pompalı alma ya.
Ne pompalı alma mı? Pompalı alma ya mı? Bana mı söyledin?
Pompalı alma ya mı?
Killing spree for the blue team!
Bana pompalı alma diyor ya. Sen aldın oğlum. Bende pompalı yok ki. Sen aldın, ben de seni pompalıyorum.
İşte ya.
Al işte ya. Üzüldü ya. <laughs> Hak ettin kanka, ben pompalıya karşıyım. Bütün silah serbest dedik de bokunu çıkardı demedik. <laughs>
Oy.
Oy. <laughs> Ne oldu? Bir pompalı alıyordun en son. Bakalım hala pompalı mı?
Clear!
Yavaş.
Yavaş. Oh, pompalım var.
Cover me!
Oğlum bu arada bir takılıyor bu arada ya. Oğlum vurdum lan. Rakip pompalı alıp ölüme geliyor. Adamı öldürüyorum. Pompalısını alıyorum. Ya diyor pompalı alma. O zaman A V M alalım kanka. Oğlum bu pompalıyla pusuyor değil mi?
Target down!
Oha.
Ne ohası ya. Ağzıma sıçtın anasını satayım. Oha diyor ya. Tamam.
Expired!
Geçmiş olsun. Sen niye bana pompalı alma diyorsun da sen kendin alıyorsun? Gel bakalım buraya. Bekle dur, ekran bir gitti, bir saniye konuşma. Bir dakika, seni duymuyoruz çünkü.
Çok güzel kullanıyorsun o yüzden.
Ne?
Sen çok iyi oynuyorsun o yüzden.
Ben çok iyi oynuyorum diye sen pompalı aldın. Sonra ben pompalıyı alınca niye bana bırak dedin? Sonra ben pompalıyı alınca... Niye yayından dinliyorsun oğlum beni? Mikrofonu kapat, yayını kapatsana arkadan sesini. Şey gibi lan bu. Neydi onun adı? Televizyonda programa bağlananlar böyle televizyon sesi maksimum olur ya. Telefonu, televizyonun sesini kısar mısınız derler. Onun gibi. Evet dinliyorum.
Ben oynayamayınca sen daha iyi olunca pompalı çektim. Sana da çekme dedim. A R'yi zaten sen iyi oynuyorsun ya.
Ama pompalıyı da iyi oynuyormuşum.
Evet, ikisini de iyi oynuyor.
<laughs> Kendine iyi bak kanka o zaman. Teşekkürler V S için. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi. YouTube'a selamlar.
Aleykümselam. Hadi kendine iyi bak.
Chat'e de selamlar.
Atalay Kaya doch sana etek giydiririm deyip I D'sini atmış. Gel bakalım kardeşim. H S Argo iki on altı K D doch sana etek giydiririm dedi. Bakalım hangimiz eteği giyecek görelim abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Etek giydirecekmişsin bana. Nonni mi olacağım? Nonoş mu olacağım ben?
Aynen.
Bana etek giydireceksin.
Maçtan hadi bakalım, maçtan sonra görüşelim.
Maçtan sonra göreceksin. on olan kazanıyor. Tamam.
Okey.
Hangi silahla oynayacaksın?
M yedi yüz altmış iki oynayalım. Sen kur odayı.
M yedi yüz altmış iki tamam. Odayı kuruyorum. O zaman e, eteği kim giyecek hep birlikte görelim, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Acaba eteği biz mi giyeceğiz? Aşağıdan sallandıracak mıyız yani büllüğümüzü? Yoksa biz mi kardeşimizin büllüğünü eteğin altından sallandıracağız? Hep birlikte görelim. Hadi bakalım.
Kelimelere bak. Hiç yakışıyor mu ağzına?
Her bir kill eteğin bir parçası. Hadi bakalım.
The blue team has scored for the first time!
Bu eteğin bir parçası. Tamam. Eteğin ilk parçası tamamlandı.
Expired!
Eteğin ikinci parçası.
Reloading!
Dünya duvar yalama günü herhalde bugün.
No mercy!
Eteğin üçüncü parçası.
Reloading! Expired!
Eteğin dördüncü parçası. Ee, neredesin lan?
Five minutes later.
Ah, ateş etmedim de yüz altı vurmuşum. O da bana eteğin bir parçasını giydirdi. Dur bakalım.
No mercy!
Tepedeyim kanka, drop shot.
Reloading!
Saçmaydı. Eteği beş parça eteği giydirdik abi. beş kavanoz bal gibi oldu.
Dead!
Ne güzel etek ya bunlar.
Enemy down!
Asla zırh kask almıyorum. Çok vurdum.
Killed!
Daha ses kasamıyorsun, bana etek giydirmeye çalışıyorsun. Ben de seni anlamıyorum ya.
Cover me!
Çok iyi.
Killing spree for the blue team!
İnsanlar fazla bir, bir şey abisini izliyor. Böyle her tarafa böyle yere yatıyorlar. Çok hoşuma gidiyor benim. Yaptığınız hareketler sadece botlara karşı işliyor arkadaşlar.
Clear!
Bak şunu çok yapıyorlar bak şu. Yaptığınız hareketler botlara karşı işler arkadaşlar. Bana karşı değil.
Ay tüm.
Yani yaptığın hareketler botlara
Ee, ee, etek yakıştı mı?
Ee, M yedi yüz altmış iki ve S e, M yedi yüz altmış iki vs atacak diye hatırlıyorum ama ben M iki yüz kırk dokuz attım.
Hayır. Ben her silah var diye zaten her videomda her silah olduğunu söylüyorum. Ben sana hangi silah kullanacaksın dedim sadece.
Ya. Ya.
Team victory!
Ne oldu oyundan çıktı? <laughs> Ne oldu oyundan bir çıktı böyle. Gel gel. Alo.
Ee, seni mi kıracağım ya? Etek giyeyim al.
Ya üstün soyun.
Oh, you touch my tra-la-la.
Maşallah. İddian çok güzeldi bu arada.
Yakıştı mı?
Çok yakıştı. Var ya şu an fena oldum. Hatta şimdi yayını kapatıp içeriye gideceğim.
Ev boş gel.
İşte böyle etek giydirirler. Ona bir. Hadi bakalım. Devam edelim. Bakalım kim gelecek görelim. Bu arkadaşımız geldi. Evet, arkadaşımızın K D'si dört elmas iki seviyesinde karşımıza geldi. Hızlı bir şekilde başlatalım.
First point for the red team!
Heh. Bir kar doksan sekiz isteği geldi dedim ama bu kadar çabuk sönmemeliydi bu kar doksan sekiz isteği diye düşünüyorum.
Target down!
Tamam.
Cover me!
Ah! ikiye bir. Hep buraya çıkmaktan çok sıkıldım ya. Hep aynı yerdeyim ha.
Dead! Cover me!
Ay dört mermi.
Expired!
Uf, vallahi gidiyordum ha. Yine zıplayıp vuracağını düşündüm çünkü.
Clear!
Tamam, beşe üç oldu.
Cover me!
Vurdum. Çok güzel vurdum hatta.
Killing spree for the blue team!
Tamam. Orta eğildim ya. Kayma tuşuna basamadım ki. Kayma tuşu yok da eğilme tuşu niye kaymadı onu bilmiyorum. Adamın önünde eğildim resmen. Daha beni daha hızlı vursun diye. Aa, kask zırh falan alıyor lan bu. Niye kask zırh alıyor? Oğlum ben niye eğiliyorum? Kayman lazım ya. Çok gitmiyor ki demek. seksen iki kask zırh alıyor. Anla ki.
Enemy down!
Cover me!
Bomba deniyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oğlum ben sadece yere çömeliyorum bu arada. Ko- Benim karakter kaymıyor ya. Ben size söyleyeyim.
Dead!
dokuza yedi.
Reloading!
Ateş ederken kayılmıyor.
Cover me!
Ha, anladım. Bu kili vermemem lazım. Çok vurdum. Öldü o.
Killed!
Alo.
Abi eline sağlık.
Senin de eline sağlık. Vallahi güzel oynadın ha.
Abi vallahi elim ayağım titriyor ya.
<laughs> Ya tamam, onun da etkisi olabilir ama bayağı zorladın yani. Eline sağlık kankam benim.
Eyvallah abi senin de.
Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol.
Eyvallah abi, yayınlar.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Evet, güzeldi. Yok mu bir maç daha sizce? Bir maç daha atabiliriz herhalde. O zaman bir maç daha. Tamam, bir maç daha. Rookie. Bu arkadaş değildi ya. Karabak. Diğer arkadaştı. Başka bir arkadaş olması lazım. Aynen, Rookie. Hemen bir konuşalım. Alo.
Geldim abi geldim.
Rookie sen misin?
Ruki benim zıplayan.
N- Nasılsın? Dedim.
İyiyim abi sen.
İyiyim, teşekkür ederim. Şimdi onda biterli olup tek mi oynamak istiyorsun yoksa yirmide biterli olup ikiniz mi olmak istersiniz?
Abi arkadaşımız da kazansın, beraber oynayalım.
Beraber oynayın. Yani yirmide biten kazanıyor yapacaksınız, öyle mi?
Sen de istiyor musun kardeşim bir numara?
Tam olur dedi o da.
Tamam.
Tamam o zaman ateş ettiğimiz zaman başlıyor.
O zaman abi şey
Hadi. Okey, o zaman başla.
Cover me! First point for the red team!
Ben Beryl'le başlayamıyorum ilk başta.
Target down!
Tamam.
Cover me!
Hemen canımı doldurmam lazım burada. Biraz duvar yalayacağım. Tamam.
No mercy!
Tamam, öbürüne mermimiz yetmedi. Ah. Bence T D M'de şey olmaması lazım ya. Canımız azaldığı zaman ses kasma sıfıra iniyor abi. Chat'te biri şey demiş. Allah rızası için şifreyi kolay yap demiş. Kanka iki ile üç arasında yapayım istersen. Herkes dolsun lobiye, ne dersin?
Expired! Cover me!
Çok hızlı sağ sol yapıyor.
No mercy!
Diğer arkadaş çok hızlı sağ sol yapıyor. Ben o sağ solda çok şey yapamıyorum ya. Hızlı olamıyorum.
Reloading! Clear! No mercy!
yediye beş. Ben bir tek şunu yapamıyorum ya. Şöyle sağ sol. Şöyle ateş ederken sağ sol yapamıyorum yani. Bende öyle bir sıkıntı var.
Killing spree for the blue team! Dead!
Hayır, yerden bir şey alacağım diye ölmeyeceğim değil mi?
Ah. Ay arkamdan da sıkıyordu.
No mercy! Clear!
Tamam.
Reloading!
on bire yedi.
Nice shot!
Yerden otomatik bir şey alınca şu eğim şöyle aşağı yukarı oluyor ya. Acayip ayarlarım bozuluyor ya. Kapat şunu. Ana. Açtığım scope'a pişman oluyorum ya.
Cover me!
Yakın mesafeye girmemem lazım abi benim.
Killed!
Abi bu hızlı sağ sol nasıl yapılıyor ben çok merak ediyorum.
Reloading! Enemy down!
Hızlı sağ sol nasıl yapılıyor ya? Ve ben yapamıyorum abi.
Dead! Target down! Cover me! Killing spree for the blue team!
on yedi on.
Enemy down!
on sekiz on. Can doldurmam lazım. Gelme üstüme beni, sal beni. Şunu mu yapmam lazım yani? Şu sağ sol direkt şunu yapınca oluyor mu?
Dead! Reloading!
Bir mermi gelmemesi lazım.
The blue team
Kanka yirmi oldu. Bitti bitti. Bitti. Finish. Elinize sağlık. <laughs> Ya sorun değil, sorun değil. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Tamam abi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Ah, okey. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Hala like atmadıysanız like butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.